Merhabalar, bugün Ali ÜNYAZICI takipçilerimizle gene bir aradayız ve gene uzmanımız Filiz Hanım bizimle beraber. Bugün en çok sorulan, bize en çok D M'den mesaj gelen konumuz dudak peelingini beraber yapacağız. Ve çok uygun maliyetlerle elde etmiş olacağız.
Kesinlikle.
Başlayalım mı hazırsanız?
Tabii ki başlayalım.
Tamamdır.
Şimdi Elif Hanım buna badem tozu az bir miktar.
Tamam. Yani iki çay kaşığı kadar badem tozu koyuyoruz.
Aynen.
Şu şekilde zaten gösterelim badem tozumuzu.
Bir kaşık, bir çay kaşığı kadar karbonatımızı koyuyoruz.
Karbonat. Yani ben arada şöyle size destek sağlayayım.
İçine tamamen soğuk pres Hindistan cevizi yağımızı koyuyoruz ve karıştırıyoruz.
Bu bu e, yağlarımızı zaten Kızılay'daki şubemizden temin edebilirsiniz.
Temin edebilirsiniz.
Tamamen yüzde yüz doğal yağlardır. Her şeyde muhteşem etkisi olan E vitaminimizi.
E vitaminini ilave ediyoruz.
Galiba bütün karışımların olmazsa olmazı gibi ciltte, saçta,
Kesinlikle, kesinlikle. Ve çok az miktarda çilek esansımızı koyuyoruz.
dudakların olmazsa olmazı çilek esansımız.
Evet, çilek.
Her videoda söylediğim gibi.
Yani bunda e, muz da konulabilir.
Kakao olabilir, muz olabilir.
Kakao olabilir, vanilya olabilir.
Aynen. Böyle uçuk tarzı falan bir şeyler varsa naneyle de yapılabilir galiba.
Ama evet, nane yağı da olabilir. Biberiye yağı çok iyidir eğer uçuk tarzı şeyler olduğu zaman.
Ama tabii ki onları bunları oranla çok daha az koyuyorsunuz. Bunlardan diyelim ki altı damla koyuyorsanız ondan üç damla koymanız gerekiyor.
Kesinlikle, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Biraz yoğun yağlarımız,
Ve peelingimiz hazır. Çok pratik ve çok da uygun, çok da sonuç aldığımız bir
ürünümüz oldu.
ürünümüz oldu.
Yani şöyle söyleyelim. Eğer pürüzsüz dudaklara sahip olmak istiyorsanız yapabileceğiniz en az maliyetli ürünlerden birisidir. Ee, her üründe dediğim gibi bu ürünü de deneyip tekrar sizinle paylaşacağım mutlaka.
Kesinlikle.
Ee, beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Lütfen yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hatta evde yapanlar olursa videolarını bizimle paylaşsınlar. Biz de sayfamızda paylaşalım.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
İyi günler.